YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli, tam orijinaline yakın bir kıvamda pişirmiş olduğum bu görmüş olduğunuz Starbucks kurabiyelerin yapımını göreceğiz. Öncelikle içini böldüm. İçi gördüğünüz gibi hafif nemli, böyle rutubetli ve dışı da kıyır kıyır, gerçekten çok lezzetli, tam kıvamında pişmiş kurabiyeler nasıl hazırladık? Dilerseniz hep beraber buyurun yapımını görelim. Öncelikle yoğurma kabımın içine yüz elli gram oda ısısında bekletilmiş tereyağı var. Üzerine bir su bardağı toz şekerini ekliyorum. Kullanmış olduğum bardak ölçüsü iki yüz milimlik. iki adet de yumurta kırdım üzerine. Güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir buçuk yemek kaşığı buğday nişastası ekliyorum. Güzelce karıştırmaya devam ediyorum. üç su bardağı un kullandım. bir paket kabartma tozu, bir paket de şekerli vanilin kullandım. Güzelce önce şöyle kaşıkla karıştırdıktan sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Unun miktarı değişebilir. Ölçülü bir şekilde azar azar eklerseniz daha iyi olur. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne göre un miktarı gerçekten değişebiliyor. O yüzden dikkatli bir şekilde yapışkan bir hamur elde edelim. Bakınız elime yapışıyor. Fazla un kullanmayalım ki kurabiyelerimiz sert ve kuru olmasın. Evet. Şimdi bir çay bardağı ceviz, bir çay bardağı damla çikolata ekledim. Dilerseniz bu esnada tarçın kullanabilirsiniz veya başka sütlü çikolatalar da ekleyebilirsiniz içine. Evet, görüyorsunuz çok yapışkan bir hamur elime yapışıyor. Biz bu dondurma kaşığını kalıp olarak kullandık. Hepsi eşit olması için bu şekilde evdeki çocuklarla beraber hem güzel eğlenceli bir vakit geçirdik hem de çok lezzetli kurabiyeler hazırladık.
Kurabiyeleri belirli aralıklarla tepsiye dizelim ki çünkü bayağı kabarıp genişleyebilir. O yüzden aralıklı yapalım ki birbirine yapışmasın. Bu arada fırınımı da çalıştırdım. yüz seksen derece alt üst ayarda ısınmaya başladı. Bu şekilde çocuklarınızla beraber hazırlarsanız hem çocuklarınızın el kasları gelişmiş olur hem de çok güzel, eğlenceli bir zaman geçirmiş olursunuz. Evet, biz hepsini hazırladık. Şimdi önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece alt üst ısınmış fırında yirmi beş dakika üzeri hafif pembeleşince şöyle bir bardağın altıyla üzerlerini bastırıyorum. Bu şekilde bastırdıktan sonra fırının kapağını tekrar kapatacağım. Şöyle sadece iki dakika kadar daha içeride beklettikten sonra çıkaracağım. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Gerçekten çok nefis kokuyorlar. Şöyle kıvamını da gösterelim. Altı da üstü de gayet güzel pişti. Görüyorsunuz içi böyle hafif nemli, üzeri de kıyır kıyır. Tam orijinaline yakın bir tarif oldu. Buraya kadar da izlediyseniz ve videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açarsanız biz video paylaştığımızda size anında bildirim gelir. Şimdi de sunumumuzu yapalım. Şöyle biz tarçın kullanmadık. Seviyorsanız bir çay kaşığı dediğim gibi tarçın da kullanabilirsiniz. Sevmeyenler var evde, kullanmadık. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel, nefis kurabiyeler oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.